Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine size küçük ama büyük bir problemden bahsedeceğim. Ee, şimdi özellikle L P G'li arabalarda sabahları ilk marşta geç çalışma oluyor biraz. Marşı uzatıyor. Size bu konu hakkında biraz bilgi vereceğim. İşte arkadaşlar şey yapıyorlar. E, işte sanayiye gidiyorlar. E, geç çalışma problemi var diye ustalar sağ olsunlar ilk önce benzin pompasını değiştirelim diyor. Benzin pompası değişiyor. Sorun çözülmüyor. Daha sonra işte e, şeyin geri dönüş valfi var. Benzin enjektörlerinin. İşte geri dönüş valfinde kaçak vardır. Onu değiştirelim diyorlar. Problem çözülmüyor. Şuradaki buharlaştırıcıyı değiştirelim diyorlar. Problem çözülmüyor. En son iş enjektörlere kadar gidiyor. Tüpüne, şeyin benzin enjektörlerine. Sorun çözülmüyor. Halbuki sorunun kaynağı şuradaki gördüğünüz beynin, yani beyin derken regülatör aslında bu. Regülatörün içindeki diyaframın zamanla içeriye gaz biriktirmesi. Yani şu gördüğünüz hortum, bu aslında vakum hortumu. Emme manifolduna bağlanır. Şuradan, şuradan emme manifolduna doğru gider. Bunun e, içerisindeki şey var, diyafram var. Bu diyafram zamanla yıpranıyor. Ve siz kontağı kapattığınız zaman emme manifolduna sabaha kadar gaz veriyor. E, haliyle de araba ilk çalışmada benzinle çalıştığı için hem benzin hem gaz ikisini birden yakamıyor. Ve aracınız marşı uzatıyor. Şimdi biz bu beynin şeyini değiştireceğiz. Diyaframını değiştireceğiz bugün. Beyinde Zavoli marka. Onu değiştireceğiz. Tabii bunun bir de şeyi var. Ee, oradan olup olmadığını anlamak için bir yöntem daha var. Şimdi size onu göstereyim. Şimdi ilk önce şu arabanın arkasında şuraya geldiğimiz zaman şurayı açıyoruz. Bizim tankımız simit, simit tüp olduğu için simit tank. Şunları açıyoruz. Şu tankımızın koruma kapağını aç abi, onu aç. Şuraya at. Kapağı açtık. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir tane vana var. Bu tüpün şamandırası, arka şamandırası. Şu vanayı normal kapatıyoruz şöyle aynı sıkma yönünde. Vanayı kapattık. Yani şu anda tanktan motor yönüne doğru gaz akışı olmayacak. Orayı kapattık. Daha sonra araca geldik. Arabayı normal bir şekilde çalıştırıyoruz şimdi. Soner, anahtarı versene be. Arabayı çalıştırıp kendi halinde gazı bitirip benzine geçmesini sağlayacağız. Arabayı şimdi ben çalıştırdım. Hemen tüpe geçti. Şuradan içindeki gaz bitince kendiliğinden benzine atacak. Arabayı akşam bu şekilde bırakıyoruz.
Şimdi gazlı araba. İçindeki gazı bitirip benzine geçecek ve arabayı bu şekilde bırakacağız arkadaşlar. Bu şekilde bıraktıktan sonra sabah geldiğimizde ilk marşımız kolay olursa demek ki bizim regülatörde bir problem var o zaman. Evet, teklemeye başladı. Şimdi benzin atacak. Evet, aracımız benzine geçti. Bu şekilde sabah marşa ilk bastığınızda rahat çalışıyorsa bilin ki arkadaşlar L P G sisteminde bir problem var. Şimdi bu, bu araçta da o problem olduğu için sabahlar geç çalışma problemi var. Biz onu çözdük. Şu hortumu şuradan söküp başka bir hortum bağladık buraya. Buradan kaçak olduğunu tespit ettik. Şimdi bunun diyaframını değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, regülatörü söktük. Şimdi şu regülatörün içerisinde iki tane diyafram var. Biri su diyaframı, biri de gaz diyaframı. Şimdi onları sökeceğiz. Şu üzerindeki şeyleri alarak şu bağlantı cıvatalarını şuralardan söküp içini açıyorsunuz. Başka bir şey yok. Diğer tarafı da aynı şekilde. Şurada iki, dört, altı tane bağlantı cıvatası var. Onları açıp sadece içinin contalarını değiştirdiğinizde arkadaşlar sizi bin lira masraftan kurtarır. Sanayiye gittiğiniz zaman bunu ustaların hiçbirisi değiştirmiyor. Yani beyni komple değiştirmek istiyor. O da bugün Zavoli nereden baksan bin liradan aşağı değil regülatörü. Ama siz yüz yüz elli T L'ye iki tane contayı değiştirerek bütün probleminizi çözebilirsiniz. Söktükten sonra tekrar devam ederiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi regülatörün içini açtık. Şu su tarafının contası gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Çatlamış, patlamış her tarafı. O yüzden artık bu görevini yerine getirmez arkadaşlar. Şu da kapağı şöyle. Şu da diğer gaz tarafı. Gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Burasının kupkuru olması lazım. Zamanla birikiyor. Bak sizinle beraber açalım içinde. Hep beraber. Şurayı göstereyim size. Buyurun arkadaşlar. Burasının tertemiz olması lazım. Şu içini şimdi güzelce temizleyeceğiz balata spreyiyle. Bu da yeni contası. Şimdi bunları takıp tamir takımını değiştirmiş olacağız. Tamam. Evet, şimdi başlıyoruz. Bas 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 bas. Bas abi, bas bas bas. Aslında fırça olsaydı. Çevir bir de arkasına abi. Çevir. Aynen, o dediğin çok kötü. Yatır şöyle bir aksın iyice. Şunların altına yatır da ha, şunlar da nasiplensin. Üstüne getir şöyle.
İşte bu ya. Sanayide bu işe kimse uğraşmaz. Tamam, onlar da hallet. Güzelce zımparala abi onlar da. Fırçala önce bir. Gayet güzel. Bir de bezle güzelce silersek bunu tamam. Gördüğünüz gibi diyaframın içi boş arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Sadece gaz giriş yerleri var. Kanalları. Gaz tarafı bura, su tarafı bura. Yani şu döküm malzemeye çatlak patlak bir şey olmadığı sürece bunu komple değiştirmesine hiç gerek yok. Tamir takımını değiştirin yeterli. Aynen öyle abicim. Bir de ince bir zımpara çeksen yeter hacı. Şu diyafram şey al, yağı al da ha içinde pislikleri gitsin. Dediğim gibi arkadaşlar bu döküm malzeme. İçinde sadece su kanalı var. Gaz geçiş yerleri var. Onun haricinde hiçbir şey yok. İki tane conta. Bunları değiştirin. Tertemiz. Şunu bin lira para vermektense komplesine. Conta takımının yüz elli T L. Paranız cebinize kalsın. Ya ya da bir sık abi şöyle. Tamam. Tamam şimdi montajına başlayabiliriz. Oralarda şey yap hafiften telle istersen. Montajından sonra tekrar devam ederiz. Evet, gördüğünüz gibi yeni contamızı da yerleştiriyoruz. Üstüne şöyle delikleri hizalayıp bıraktığımız zaman şu şekilde. Şurada da yay var. Bu yay biraz sert. Buna dikkat edin. Tabi kapağı sökerken de şunu hizasına bakmanız gerekiyor. Yani bunun montajı bu. Başka hiçbir şey yok. Şuradan şöyle bastırıp elinizle ilk önce tutturun ki yay fırlamasın. Şuradan karşıladı mı? Heh.
Çaprazlaması.
Karşılıklı sıkarsak daha iyi olur. Şuradan bir tane daha atalım. Şunu bir tutturalım şöyle elimize. Şu karşısından bir tane daha atalım. Bunun içinden şu şeyler çıkmadı ama o renkleri.
Şuradan hizalatıp takacağız. Evet. O da tamam. Daha sonra sekiz anahtarla şöyle sıkıp işlemi bitireceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarafı topladık. Şimdi sıra şu gaz tarafında. Burayı da zaten temizledik. Pardon, su tarafında. Şimdi oradan çıkan contayı görüyorsunuz ne hale gelmiş. Çatlamış iyice kenarları. İşte bu yüzden arabamız düzen tutmuyor. Sabahları geç çalışıyor. Buradan vakum kaçağı yaptığı için görüyorsunuz çatlakları. Bitik bir vaziyette. Şimdi öbür tarafı da takalım, devam edelim. Evet, contalarımızı değiştirdik gördüğünüz gibi. Biri siyah, biri kırmızı. Şimdi yerine tekrardan montajımızı yapacağız. Ve Allah'ın izniyle arabayı çalıştıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi regülatörü yerine bağladık. Hortumlarını, kelepçelerini sıktık güzelce. Şu bağlantılarını yaptık. Vakum bağlantılarını. Şurada da ısı müşürü var. Isı müşürünün bağlantısını yaptık. İki tane su rekoru var. Biri giriş, biri çıkış. Şurada motora gaz giriş borusu var. Altta da ana gaz giriş var ama şu anda buradan gözükmüyor. Onu da bağladık arkadaşlar. Şimdi eksilen antifriz, antifrizimizi tamamlayıp motoru çalıştıracağız. Evet, aracımızı çalıştırdık. Suyunu tamamladık. Birazcık ısınıp kaçak kontrolü yapacağız. Daha sonra fan açana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar ki regülatörün içine antifriz doldursun. Daha sonra başka problemle karşılaşmayalım. Şimdi motor ısınana kadar çalıştıracağız. Kapak açık bir vaziyette. Tüpe geçti değil mi şu anda? Hafiften gaz ver istersen. Tamam. Tamam, çalışsın kendi halinde. Geçti değil mi? Tamam, şu anda gaza da geçti. Herhangi bir problem yok. Isınana kadar bekleyeceğiz. Daha sonra buna bir de şey yaparız. Gaz ayarı yaparız. Programdan O B D ikiyi bağlarız. Bir de gaz ayarı yaparız. Bir de ayarlarına bakarız. Daha sonra aracı teslim ederiz. Hadi bakalım.